Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi Nazlı öğrencimizle dersteyiz. Nasıl geçiyor derslerin Nazlı?
Çok iyi geçiyor hocam. Şu an çok rahatım.
Süper.
Sizi Kadıköy'den Çekmeköy'e kadar getirdim.
Çok güzel. Evet, üçe alalım Nazlı Hanım. Evet. Oo, süper, süper, süper. Çok güzel. Nasıl, rahat mısın araba kullanırken?
Tabii hocam, ilk zamanlar gibi değil. Bütün korkularımı yendim artık. E, trafiğe çıkmaktan çok korkuyordum arkadaşlar. Ama şu an gayet rahat bir şekilde kullanıyorum.
Çok güzel.
Korkmuyorum.
Çok güzel.
E, sizin sayenizde. Ehliyet almayı düşünen arkadaşlara mutlaka Enes Hoca'ya öneriyorum. E, çünkü gerçekten bütün korkunuzu ve heyecanınızı alıyor. Onun sayesinde iyi bir iyi bir şoför oluyorsunuz.
Estağfurullah. Düz devam edelim. Evet. Çok güzel. Övme şimdi bize. Estağfurullah.
Yani bu kadar kısa sürede öğreneceğimi inanın ben bile düşünmüyordum.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu sonlandırıyoruz.
Görüşmek